Evet, Osmanlı Mutfağı 2024 vize sınav sorularının kritiğini yapıyoruz. Bakalım nasıl geçmiş bizim ya da sizin. Birinci soru geçmiş sınav sorusu yokmuş. Daha önce sorulmamış. Mehmet'in oğullarının sünnet töreninde ne yapıldığı, kabak ve patlıcan dolması yapıldığı vardı. Ama Fatih'in oğullarının sünnet töreninde ne yaptığına dair bir şey yoktu. Bu soru daha önce geçmiş yıllarda sorulmamıştı ve bence zor bir soruydu. Ancak şöyle bir şey yapılabilirdi. Bursa cevabında çok uzun bir liste vardı. Şöyle bir şey var bildiğiniz gibi. Uzun cevaplar, eğer bilmiyorsanız uzun cevaplar doğru cevaplardır. Niçin doğru cevaplardır? Bir soru yazan kişi bir yanlış için niye bu kadar uğraşsın diyerekten uzun cevap doğru cevaptır mantığı her zaman için gidiyor. Burada da gitmiş. Bence yapılabilirdi. Ben ama bunu sanırım yanlış yaptım. Ya da en sonda yani eğer B'de az kalmışsa bunu B yapmış olabilirim. Ama ben bunu yanlış olarak, boş ya da yanlış olarak değerlendirdim. İkinci soruda Osmanlı'daki 19. yüzyılda ürünler. Evet, 19. yüzyılda yani Amerika'nın keşfiyle ilgili bundan çok video çektim ben. Ve bununla geçmiş başka sorularda da yine karşılaştık. Patates 19. yüzyılda zaten keşfedildi. İşte Amerika'dan geldi. Amerika kıtasından işte dünyaya yayıldı. Bunun cevabı patates de. Ancak şöyle bir şey var. Hani 19. yüzyılda Osmanlı'ya giren sebzeler başlığı altında portakal da var. Bamya da var. Böyle şeyler de var. Kitabımıza bakın, 19. yüzyılda yazın. 3 tane patates, işte patates, portakal ve galiba domates, kırmızı domates ama galiba. Bu da var. Şimdi burada üçü de var. Ama kitabın başka bir yerinde en son giren diye de patates yazıyor yine. Hani burada giren ürünlerden biridir diyor. Portakalı da o zaman kabul etmesi gerekiyor. Burada bu soru sanki yanlış gibi itiraz edilebilir yani. Portakal da 19. yüzyılda giriyor kitapta. Patates de 19'da giriyor diye yazıyor. Yani bence bunu itiraz edilebilir. Eğer yanlış yaptıysanız bence bunu itiraz edin. Kitaptan da alıntı yapabilirsiniz. Tavsiyemdir. Bunu ben patates yaptım diye biliyorum ama galiba yanlış yaptım. Sonra dedim ki lan yeşil domates miydi, domates miydi, normal kırmızı domates miydi? Bilmiyorum, tam ne yaptığımı tam hatırlamıyorum ama yanlış olarak ben bunu kendime not düştüm. Doğru çıkarsa doğru çıkar. Şüpheli telefon numarası. Geç. Bu seçim bitse de şu telefonlardan kurtulsak. Üçüncü soruda yoktu demişim. Neymiş bakalım bu yoktu olan? Uzun süre taşradan alınan peynir artık alınmıyormuş. Midilli baş peyniri, Anadolu peyniri, Kaşkaval peyniri, Balkan peyniri, çay peyniri. Ben bunu boş bıraktım. En son ne yaptım gerçekten bilmiyorum. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilmiyorum. Daha önce sınav soruları yoktu. Ama ben videoda anlatırken Midilli diye bir peynirden bahsetmiştim. Ama diğerlerinden, Balkan'dan da bahsetmiştim galiba. Ama diğerlerinden bahsetmemiştim. Ne yaptım bilmiyorum. Ama zor bir soruydu. Geçti. Dördüncü soru 2022'de arada, 2022'de yazda, 2019'da benzer olarak sorulmuş. Ben de üstüne basa basa söylemiştim bunu. Demiştim ki İAŞ'de sadrazam sorumlu, hatta bazen padişah da sorumlu oluyor demiştim. Birebir anlatmıştım. Umarım yapabilmişsinizdir. Bence kolaydı. Beşinci soruda siyah çayın giriş tarihini soruyor. Siyah çayı söylemiştim. 2023'te direkt aynısı sorulmuş zaten. Siyah çay 19. yüzyılda. Kahve 6'dan ne demiştik? 16'da kahve gelmişti. 17'de boza gelmişti. 19'da da çay gelmişti. Anlatmıştık. Kolay bir soruydu. 6. soruda ne varmış? Şeker nereden alınır? Şeker nereden alınır? Evet, 6. soru 2019'da direkt sorulmuş. Aynısı sorulmuş. Ayrıca en son canlı dersi hocamız soru çözümlerinden bundan bahsetmişti. Mısır demişti. Şekeri Mısır'dan aldığımızı söylemişti. Ben de yine notlarımda, videolarımda anlatmıştım Mısır'ı. Geçti. 7. soruda ne soruyor? Ha.
Aşçıbaşını soruyor. Personelin amiri olan aşçıbaşını. 2017 arada sormuş. 2019 3 derste sormuş. Ben de bunu direkt bu şekilde yani personel amiri olarak anlatmıştım videolarımda. Bunu da kolay yaptım. 2022 yaz okulunda çıkmış 8. soru. Bu da kolay. Zaten cevabı içindeydi. Divan-ı Humayun'dan bahsediyordu. Şıklarda da divan var zaten. Hani hiç bilmeyen bile birinci bunu doğru yapmıştır. 2022'de yazda çıkmış. 2023'te yazda çıkmış. 9. soru daha önce sorulmamış bir soru. Turşulardan bahsetmiş. Turşuların nereden alındığından bahsetmiş. Ben bunu videolarımda anlatmıştım. Osmancık'tan turşu aldığımızdan bahsetmiştim. Oradan aklına gelmeyenler için yine en uzun cevap doğrudur diyerekten B işaretleyenler olmuştur belki. Çünkü parantez içinde açıklamasını bile vermiş. Kebere demiş, bir açıklamasını vermiş. Yani yanlış bir şık için niye insan bu kadar uğraşsın ki dersiniz. Ve yine Bursa'yı işaretleyebilirsiniz. 2010. soru. Zülabiye, ben bunu bahsetmiştim videolarımda. Zülbiye demiştim, Zülabiye, rikak, rikak baklavası demiştim. Zaten Kaluze'den de aklınıza gelmişti bunun tatlı olduğu. Kolay bir soruydu. 2019'da da çıkmış bir sınav sorusu. 11. soruda kuru baklagillerden bahsetmiş. Hangisi 19. yüzyılda girmiştir diyor. Kuru diyor zaten. Kuru fasulye var. Direkt kurudan kuru fasulyeyi işaretleyebilirsiniz. 2017 dönem sonunda, 2019 dönem sonunda sorulmuş bir sınav sorusuymuş. Ben bunu doğru yaptım. 12 zor demişim. 12 hiç okumadım. Yani açıkçası Mahmut Nedim Bin Tosun'un yemek kitabı ile ilgili çok soru vardı geçtiğimiz senelerde. Onlardan hep çalıştık. Ama Reşat Ekrem Koçu'nun bu şeyi seyyar satıcılarla ilgili onlara ayak esnafı denildiğine dair bir sınav sorusu yoktu. Zor bir soruydu. Daha önce sorulmamıştı ama kitapta ben gördüm. Kitapta vardı yani. Ama yanlış yaptım. Ben bunu Bursa yaptım yine. Evet, 17'de ne diyor? Lakişe. Bunu ben direkt anlattım. Direkt ben anlattım bunu. Lakişe'yi. Hatta dedim ki Lakişe erişte çorbasıdır. Selçuklar zamanında tutmaç olarak geçiyor dedim. Eski sınav sorularında yok ama ben anlattım. Videolarında var. Bakabilirsiniz inanmayanlar. 14'e geldik. 14 geçmiş sınav sorularında yok. 1900'de Aşçıbaşı kitabında Erzincan yöresinde geçen yemeklerden isimlerini soruyor. Şimdi Borani'nin Erzurum'da olduğunu biliyorum ben. Bakın Borani var. Borani'nin Erzurum'da olduğunu biliyorum. Geçtim. Başka bir biryan kebabı var. Yok dedim, burası değil. Ne dedim? Testi kebabı bu da olmayabilir dedim. Kalak coş var. Tel helvası var. Ben bunu şıklardan giderek yanlış yaptım. Yine Edirne yaptım. Anladım, acaba ben mi yanlış biliyorum? Edirne yaptım. Cevap Borani'ymiş. Ama Borani her şeyde kitapta yazıyor zaten. Kitapta birebir yazıyor. Aşçıbaşı kitabında Erzurum yöresinin yemeği diye yazıyor Borani için. Ama burada Erzincan'ı soruyor. Bence ben de buna itiraz eder miyim etmez miyim bilmiyorum. Yanlış yapmışım. Belki itiraz ederim. 14. soruya itiraz edebilirim. 15. soruda ne diyor? Hristiyan halkın oruç döneminde tüketileceği yiyecekler. Ben işte seçeneklere şöyle baktım. Ciğer, yürek, işkembe diyor. Bu ne? Sakatat. Tavşan, geyik, karaca. Bu av hayvanları. Sülük, keklik, bıldırcın bunlar kuş. Karides, istakoz, yengeç. Bunlar su hayvanı. Koyun, kuzu, dana bunlar da kırmızı et. Hepsini farklı farklı şeylerden seçmiş. Şıklardan seçmiş 15. soruda. Geçmiş yıllarda sınav sorusu yoktu zaten. Ben buna sakatatla deniz ürünleri arasında kaldım. Dedim ya A'dır ya D'dir. Bunu A ya da D olarak şeye kodladım. A ya da D olabilir diye. Şöyle yazdım sorunun yanına. En sonunda da hangisinin eksik kaldıysa onu işaretledim. Şu an açıkçası A mı yaptım, D mi yaptım hatırlamıyorum. Ama bunun cevabı tabii ki neymiş? C'ymiş. Deniz hayvanlarıymış galiba. Ama hangisini yaptım bilmiyorum. Şıklardan giderek öyle bir şey oldu. Evet, 16. soru 2023 yaz okulunda, 2017 baharda, 2018 dönem sonu sınavlarda sorulmuş bir soruymuş. 16 neymiş 16? Doğranmış bayat et. Evet, trit. Tritten bahsediyor. Basit bir soruydu zaten. Basit bir soruydu. Daha önce çok çıkmış bir sınav sorusuydu. Kolaylıkla yapılmıştır umarım. Bursa'nın zaten. Bursa'nın bir yemeğiydi galiba. Değil mi?
Galiba. Evet, 17. soru en geç giren sebze. Şimdi bunların çoğunun 19 domates var, patates var, maydanoz, patlıcan, biber. İşte bu da mesela bak bu soruyla o bir soru aynı. İkinci soruda mıydı o patates sorusu? İkinci soruda da patates sormuşlar. 17. soruda da yine patates sormuşlar. Yani aynı testte iki kere patates sormuşlar. En geç giren sebze hangisidir diye düşünüyorsun. Direkt ama kitapta var. En geç diye belirtmiş yani. Ben buna itiraz edemem açıkçası. Ben bunu biber yaptım. Aklıma biber geldi. Bir kere patates sormaz herhalde. 17'yi biber yaptım. Yanlış yaptım. 18'i ne yaptık? Kırmızı et önce kaynatır. Yahniden bahsediyor. 18. Evet. Geçmiş yıllar sınav sorusu yok ama arkadaşlar bu ünite bazlı soruların içinde geçiyordu açıkçası. Acaba dedim ya bu külbastının tarifi miydi yoksa yahninin tarifiydi? İkisinden birinin arasında kaldım. Ben bunu külbastı işaretledim. Yani yahniyi sormaz ya, külbastıyı sorar dedim. Külbastı işaretledim. Yanlış yaptım. 19. soruya bakalım. 19. soru da hiç çıkmamış geçmiş yıllarda. Evet, ne demiş? 1844'te yayınlanan kitap demiş. Bugüne kadar çok kitap okuduk ve de genelde kitaplı şeyle soru okuduk. Hep de şeyi soruyordu. Kitabı tabii soruyordu. Aklımız ona gitti. Onu işaretledik ama yanlışmış. Evet, doğru cevap aşçıların sığınağıymış. Ama ben buna bakacağım yani. Aşçıların sığınağı diye bir kitap var mı yok mu bakacağım. Var ama yine de bakacağım. Evet, 2020, evet 20. soruda ne varmış? 20. soru çok kolaydı. Plakiydi. Çok basit bir soruydu. 2019'da, 2017'de, 2022'de çıktığı için çok basit bir soruydu. Yaptık. Evet, bunlar da böyle bir kritik yaptık bunda da. Osmanlı mutfağında 12 doğrum netim, 12 doğrum ve 8 yanlışım var galiba. Eğer bu şu ikili yaptıklarımı, şu yani şıklara bakıp değiştirdiklerimi doğru değiştirdiysem daha fazla çıkar ama doğru değiştirmediysem 12 doğru çıkacak. 8 yanlış çıkacak. 8 yanlış demek 8 yanlış demek 2 tane doğru mu götürecek demek. 2 tane doğru mu götürürse 10 net kalacak. 10 netten de 50 alacağım. 50 50 bir diğerine de 50 alırsam CC düşer en kötü ihtimalle bu sınavdan da geçeriz. Bununla Osmanlı mutfağı ile ilgili galiba daha çıkmış sınav soruları var. Yani finale bazlı, final bazlı. Daha iyi çalışırız. Daha iyi bir not alırız inşallah. Diğer derse geçelim.